Bu hafta Bolu'nun pazarının zam şampiyonu cincile mantarı, ancak şu an bulamıyoruz çünkü hepsi satılmış ve bitmiş. Onunla ilgili bilgi alacağız. Şimdi bu cincile mantarı neymiş acaba?
Bu mantar yağmur yağdığı zaman da çayırlarda biter. Bittiği yerler böyle çizgi şeklinde yemyeşil olur. Oralarda çıkar. Akşamdan sabaha kadar çıkar, büyür. Onu oradan kesersin, poşete koyarsın, yıka. İçine de soğanı doğrarsın, kıyma kat, kavur, ye.
Ne kadardan satıldı cincile mantarı bu hafta pazarda?
Bu hafta pazar 500 liradan satıldı. Ta ilk çıktığı için.
Çok yoktu o zaman anladığım kadarıyla, birkaç tezgahta mı vardı?
Yok, bayağı köylülerin hepsi hemen hemen çoğunda vardı. Yani köyle bağlantısı olanların hepsinde vardı az çok.
Bu saate kadar hepsi bitti yani.
Tabii.
Talep de çok o zaman. Lezzeti nasıl biraz anlatın.
Lezzetlidir o. Çok güzel lezzeti vardır onun. Doğal da olduğu için talep çok o mantara.
Tadı neye benziyor? Hani mesela ağaç mantarı için derler ki tavuk eti gibi, bilmem ne mantarı için derler ki balık eti gibi.
Bu da piliç eti gibi ufak, böyle taze, yeni yetişen piliçlerin eti gibidir yani. Hakikaten güzeldir.
Şimdi teyzeciğim siz de, amca biraz anlattı, kıymayla falan kavurun dedi ama bize bir cincile mantarı tarifi verin hadi.
Vallahi ben onu çok pişirmiyorum. Cincile mantarının çorbası güzel oluyor değil mi? Ha, çorbası çok güzel oluyor.
Nasıl yapılıyor çorbası?
Normal yoğurtlu çorba gibi mi?
Un çorbası gibi.
Anlatın.
Hani mantar çorbası oluyor, sütlü unla falan öyle kıvamlı bir şey oluyor. Çorbası çok güzel kokulu.
Ne yapıyoruz? Un kavuruyoruz herhalde.
Yok, onu eziyoruz sütle, sonra üstüne mantar bir şey ilave ediyoruz o şekilde. Bir tane de havuç rendeliyorlar herhalde, o şekilde yapılıyor mu çorbada? İşte değişik değişik, herkes kendine göre baharat seviyorsa baharat koyuyor. Ay ne bileyim başka şeyler koyuyor içine ama genelde böyle oluyor.
Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben burada bitireceğim ama cincile mantarı bu hafta 500 liradan satılmış. Sabahın erken saatlerinde de oldukça bol miktardaymış. Fakat o kadar pahalı olmasına rağmen şu anda pazarda kalmamış. Zam şampiyonu cincile mantarı dedik. Evet, aslında bir şampiyon daha var. Onun da kilosu 1000 lira. Ama bunu zam şampiyonu olarak vermiyoruz. Çünkü Bolu'da çok bulunmayan nadir bir mantar. Bunun kilosu normalde 1000 lira. Çok zor bulunduğu için abla bir tabak getirmiş. Onun da tabağını 100 liradan satıyor. Eğer olsaydı zam şampiyonu muhtemelen bu kuzu göbeği olacaktı. Biz yine de pazarı köşe bucak gezip cincile mantarı kalmış mı diye arayacağız. Sizde var mı cincile mantarı?
Var. Cincile mıhtepesi, cincile kokarca en birinci mantar.
Bu sabah saatlerinde satılan bir cincile mantarı varmış. Kilosu 500 liraymış. Kaç lira kilosu bunun?
400.
400'e mi düştü? Sabah 500 müydü?
500'dü, 450, 400, 450'den toplucular toplamış bir de.
Bir kişi hepsini toplayıp almış.
Yani başka yerlerde satmaya toplaya.
500 de senden alıyorsa diğer yerlerde ne kadara satıyor kim?
İşte orasını bileceksin gari, bilmem.
Nasıl pişiriliyor bu cincile mantarı?
Kızım çorbasını yap, börek içi yap, istersen tereyağında kavur ye, istersen soğanla ye, ne yaparsan yap, her şeysi oluyor.
Sen en çok ne yapıyorsun evde?
Ben ne yapıyorum? Çorbasını yapıyan, sonra tereyağında kızartıyan yiyen.
Cincile mantarı en lezzetli hangisi? Yani nasıl pişerse en lezzetli oluyor? Sen nasıl seviyorsun?
Ben nasıl seviyen, çorbasını seviyen, bir de böyle kızartmasını tereyağında.
Bu da cincile, o da cincile.
Bu mıhtepesi cincile. Önceden hayvanların ayağına çakarttık mıh derler. Ona benzediği için bu mıhtepesi. Bu da kokarca cincile. Bu mis gibi kokar bak. Bunun mis gibi koka.
Evet, hakikaten de.
Bu kokarca cincile, bu mıhtepesi cincile.
Bunu da göstermek istiyorum. Bu diyor ki hayvanların ayağına takardık diyor. Nal çakardık diyor. Bu ona benzediği için çivi gibi yani, değil mi? O çiviye benzediği için mıhtepesi cincilesi olarak geçiyormuş. Hakikaten de şöyle baktığınızda çivi gibi kahverengi. Bunun kilosu ne kadar?
Onu kiloyla değil de tabuğu 50 lira. Evet.
Gördüğünüz gibi sabah saatlerinde 500 liraya satılan cincile mantarını bulduk. Şu anda da hala zam şampiyonu cincile mantarı 400 liradan satılıyor kilosu.